Su kızım. Bu böyle oluyor mu bunun üstüne?
Oluyor oluyor Hacer teyze. Süpersin.
Üşümesin kızım. Biz eskiden her şeyi böyle kendimiz diker giyerdik.
Belli ama elin çok yatkın.
Ay acaba bunlardan mı işlesek böyle aralara? Ha? Pırıl pırıl olur. Ne dersiniz?
Yakışır.
Ha?
Hı hı.
Gülayşe?
Bilmem. Olur herhalde.
Ya vallahi kötü bir niyetim yoktu. Ben çok beğendim gelinliği. Görünce de dayanamadım. Nasıl olacak diye merak ettim. Heves ettim işte.
Sabit acıktı. Acıktı Sabit.
Aliler bulmuştur bir şeyler. Gelirler şimdi. Sabit, baksana. Ne güzel elbise değil mi? Gülayşe'ye çok yakışmaz mı?
Yakışır. Prenses gibi olur Gülayşe.
Sabit dur, ne yapıyorsun? Sabit.
Elbise Gülayşe'nin.
Pek yakıştı benim Gülayşe'me. Pek güzel oldu.
Çok yakıştı.
Neyse geri götür koy yerine hadi Sabit. Hadi dedim Sabit. Sabit hadi. Alamayız bu elbiseyi. Hadi.
Hırsız! Hırsız var, yetişin komşular!
Sabit'in kolunu bırak! Mercan! Bırak, bırak! Teyze dur, bırak! Bırak Sabit'in kolunu! Abla bırak!
Çalmadım! Hırsızlık yaptınız!
Teyze sadece bakıyorduk, çalmayacaktık. Bırak!
Gözümden gördüm! Polise vereceğim sizi. Hayır, polise vereceğim! Polise! Polis! Polisi çağıracağım!
Ne olur, çalmayacaktık, baktık sadece.
Siz hırsızlık yaptınız.
Ya teyze benim suçum. Nasıl duracak diye merak Dayanamadım, heves ettim işte.
Polise vereceğim sizi.
Bırak Sabit'in kolunu bırak.
Olmuş bir kere Reyhan. Tamam hallediyoruz işte. Değil mi Gülayşe? Sağlık olsun değil mi Gülayşe?
Öyle tabii.
Ay, ay canım görümcem benim. Ay pardon. Bir tane. Bir tanesi bir tane.
Canım canım.
Oh, tövbe estağfurullah.
Ay.
Hiç.
Ay dur, dur kız dur.
Pardon.